Merhabalar, ben Abdullah Hilmi Baran. 25 yaşındayım ve İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden 2019 yılında mezun oldum. Gençlik Otobüsü'ne başvurdum ve beni neden seçesiniz? Bu sorunun cevabını verirken kısaca kendimden bahsetmem gerekecek. Ben 5 yıllık öğrencilik hayatım boyunca çok başarılı ve aktif olduğumu düşünüyorum. 4-5 farklı dernek, kurum ve kulüpte ekseriyetle yönetici pozisyonunda görev aldım. Ve bu süreçte 100'den fazla etkinlikte gerek ticari, gerek gönüllülük ve sosyal sorumluluk esaslı projelerde yine yönetici pozisyonunda çalıştım. Ancak üniversiteden sonra durumlar biraz farklılaştı. 2 yıllık başarısızlıkla sonuçlanan bir Makedonya maceram oldu. Ve sonrasında askerlik derken totalde 3 yıllık bir süreç geçirdim ve bu süreç benden çok fazla şey götürdü. Eskiden bunu şöyle yorumluyorum. Eskiden taşı sıksam suyunu çıkarırım özgüveniyle sürekli bir şeyler peşinde koşan ve sürekli bir şeyler başaran birisiyken daha özgüvensiz ve daha korkak birisi haline dönüştüm. Ve kendim için bir şeyler yapmam gerekçesiyle Gençlik Otobüsü'ne başvurdum. Ve toplantıda şunu fark ettim. Ben bir şeyleri için geç kalmamışım. Bir şeyler hala benden geçmemiş. Ben bir şeyleri kaybetmemişim ve sadece tozlanmış olduklarını ve bunu aşmanın da kolay olduğunu düşünüyorum. Peki Gençlik Otobüsü'ne ne katabilirim? Dediğim gibi tozlanmış tecrübelere sahibim. Siz daha iyi bilirsiniz ki basit bir etkinliği yürütmek için bile 100'den fazla insanla bir araya gelmek, ondan fazla sponsorluk görüşmesi gerçekleştirmek gerekiyor. Ben öğrencilik hayatım boyunca fazlaca yüksek makamlardaki insanlarla, başarılı iş insanlarıyla, işte akademisyenlerle, rektörlerle bir araya geldim, görüştüm ve onlarla birlikte projeler yaptık. Yani daha süre kısıtlı olduğu için çok detay vermeden yüzeysel olarak bahsediyorum. Ama dediğim gibi tekrar o eski formumu kazandırmak ve bunun getirilerinin de sizin elinizde olduğunu düşünüyorum. Ayrıca da gruplarda neşeli, aranan kişi olduğumu, keyifli bir takım arkadaşı olduğumu ve insan ilişkileri konusunda başarılı olduğumu düşünüyorum. Bu konuda da Gençlik Otobüsü'ne katkılarım ancak bu kadar olacaktır. Peki Gençlik Otobüsü benim için ne anlam ifade ediyor? Bahsettiğim gibi Gençlik Otobüsü benim için bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Çünkü o eski seviyelerine ulaşmak isteyen benim için mükemmel bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmek için de bana yol açacağınızı, destek olacağınızı umuyorum. Bu kadar. Tüm başvuran arkadaşlara, özellikle size başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.